Hepsinin çipini alırım da. Hepsinin çipini alırım da bir bakayım ne olacak sonuç. Alayım ben ne açmayayım ki eşek gibi. Niye açmayayım ki? Açmayayım ki. Niye açmayayım ki? Bir çift açar da daha güzel olur. Açayım ama ne açmayayım ki? Birisi çift açar. Ne güzel bize yeri kaymağını yeriz. Vallahi billahi. Vallahi billahi. Niye açmayayım ki? Birisi çift açar kaymağını biz yeriz. Çift açıda beş tane şey vurur, tam türlü açar. Olmaz. Oğlum çift açar bir aç. Aç çift amına ya. Keşke beş yapı verseydi böyle amına koyayım ya. Okey de vardı da. Açmasa mesela onu açacaklar. Son taşı da kaybedeceğiz. Gerek yok. Vay amına koyayım. Abi iki hayatım belki çift açar inşallah. Hadi oğlum. Aferin sana. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be koçum. Senden bunu bekliyordum ha. Ha ha. Senden bunu bekliyordum amcaoğlu. Sen bir tanesin be. Bir tanesin be. Ona nasıl zarf atıyorum görüyorsun. Nasıl düşüyor görüyorsun. Gördün mü? Zarf nasıl düştü? <laughs> Ya ben bu işi çözmüşüm arkadaşlar arkadaşlar. Sonra millet diyor niye Ali sen oynayamıyorsun diye. Arkadaşım ben oynayamıyorsun. Bu ne amına koyayım ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Tüm çipe bastık ha. Boş ver oğlum. Uhu, ulan var ya sizin canınızı yiyeyim be koçum. Nasıl el veriyorsun sen ya? Bir bilete otuz bir veriyorsun ben güzelim ya. Adamsın. İnşallah bu da güzel bir video olur ya. Tek amacım o zaten arkadaşlar. Bu müzik de sevenlere gelsin.
Açacağım arkadaşlar, açacağım. Hiç affetmeyeceğim. Affetmeyin. yediye yattım ben ya. Müzik ayarlarken yedi yattık ya. Hızlattım diye müzik, müzik ayarlayacaktık ya. Müziği ayarlarken yedi yattık be. Çift açan olur yine kaymağını yeriz arkadaşlar, sorun etmeyin.
Olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman
Gördün mü arkadaşlar? Bu kadar basit, kaymağını yeriz. Sen rahat ol.
darılmış.
Güle bülbül gelip delip tadına konmaz. Konmaz. <clears throat> Arkadaşlar sizlerden tek ricam kanalıma abone olursanız güzel videolar gelecek. Sizden tek ricam şu bin aboneyi bir yapalım da bu bir Acem Birliği'ni bir geçelim. Usta Birliği'nde de size kral videoları atacağım. Yemin ederim ki bir milyar çipim olacak. O zamanlar yüz doksan dokuz M L'den atacağım ben. Size söz veriyorum. Yeter ki şu bin abone geçelim. Bir tane şu altıyı tuttursam çarpı alacağız. Yeter ki şu altıyı tutturalım. Ulan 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 ulan. Hele bak şansa bak ya. Okey çektik. Tutmadı ya. Şansa bak ya. Bilet almam lazım arkadaşlar, bilet. Demek ki Rizo'ya bilet, bilet sayıldığın zaman iyi veriyor. Ulan aferin sana.
Şimdi en uzun günü özel stoklarla sınırlı full.
Beni hor görme kardeşim. Beni hor görme kardeşim.
Şarja koyalım arkadaş. Şarja. Şarj bitecek. Arkadaş şarj bitecek. Şarj bitecek. Acilen şarja. Bu üçüncü oyunun bakalım nasıl olacak. Allah'ım var ya nasıl bir şanslısın ya. Hadi be. doksan yedide bir çıkak ya. Şöyle doksan yedi oluyor, ben uyuz oluyorum aga ya. Bir saçma uyuz oluyorum biraz doksan yediye ya. Hah gördün mü onu ateşti. Yani ama o üçü alsa ne olur dedi. Olmuyor dedi.
Hadi bir de üç at. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Ulan ah be, tuttu be, tuttu tuttu tut. Şu altıyı bir tutsak var ya. Of of, alacağım, mecbur alacağım ki hiç bir şey olmasın. Hiç umurumda olmaz. Belki şampiyon, şampiyon. Şampiyon alkışlayın. Şampiyon. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Sizden ricam istiyorum. Sizden ricam, kanalıma abone olursanız çok güzel videolar atarım da. Yeter ki şu bin aboneye bir yardımcı olun da yapalım ya. Sizlere zahmet ya. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin elinden öperim. Allah'a emanetsiniz hepiniz.